Evet, bugün AK Parti teşkilatları olarak Gümüşova ilçesindeyiz. Hacı Kadirler Köyü'nde Cuma programında buradayız. Tabii ki Gümüşova deyince aklımıza gelen ilk şey e, buradaki organize sanayi bölgesi. iki bin bir yılında AK Parti kurulduğu zaman bizler kurucular olarak görev aldık. Orada Düzce'nin kalkınmada öncelikli iller arasına girmesini çok istemiştik. Allah'a çok şükür. Sayın Cumhurbaşkanımızdan Allah razı olsun. İlk iktidarımızın ilk döneminde Düzce'yi beş bin seksen dört sayılı kanunla kalkınmada öncelikli iller arasına destek kap- kapasitesine alındı. Bu çok önemli bir gelişmeydi Düzce için. Düzce'nin biliyorsunuz şu anda üç tane organizesi, iki tane de kurulma aşamasında beş tane organize sanayi bölgesi var. Bunlardan bir tanesi de işte Gümüşova'da. Gümüşova'daki bu organize sanayi sadece Gümüşova ilçesine, köylerine değil, tüm Düzce'de bir iş imkanı sağlaması için gerçekten çok önemliydi. İşte o iktidarın ilk yıllarından başlayan hikaye bugün bugüne geldiğimizde binlerce kişinin çalıştığı, binlerce aileye ekmek verildiği ve burada da insanların e, ekmek kapısı, kazanç kapısı olduğu bir organize sanayi, bir iş imkanı ve gerçekten de Düzce'deki gençlerimize, çoluk çocuğumuza bir iş kapısı oldu. Gümüşova deyince tabii ki e, ilk önce bunlar akla geliyor. Zaten otobandan geçerken de, merkezden geçerken de organize sanayi kendisini hissettiriyor. Tabii bu organize sanayinin gelmesiyle, bu iş imkanlarının gelmesiyle Gümüşova'da gerçekten hem yapılaşmada hem ticari olarak e, buranın ekonomik olarak girdisi yükseldi Allah'a çok şükür. Biz gurur duyuyoruz. Tekraren e, emeği geçen o zamanki milletvekillerimizden, tüm teşkilatlarımızdan, özellikle Cumhurbaşkanımızdan Allah razı olsun diyoruz. Köyleri gezmeye devam ediyoruz. Yanımda ilçe başkanım var, İl Genel Meclis üyem var, İl Genel Meclis Başkanım var. Burada e, insanlarımızla sohbet ediyoruz. Onların dertleriyle dertlenmek istiyoruz. Dün il başkanları toplantısında Cumhurbaşkanımızın bize talimat verdiği gibi bu yaz bütün teşkilatlarımız seksen bir ilde sahada olacak. Biz bunu Düzce teşkilatları olarak zaten yapıyoruz. Hem ilçelerimiz, hem kadın kollarımız, hem belediye başkanlarımız gerçekten de sahadayız. İnsanlarımızla e, dertleşiyoruz, onları dinliyoruz. Buradan bir mesajım da bizi bu sahada görüp de Kendilerine acaba bu insanlar nasıl sahada geziyor diye düşünenler vardır. Bunları kulağımıza geliyor. Onlara da bir cevap olsun. AK Parti bir gönül hareketidir. Biz bu ülke ne cenderelerden geçti, ne badirelerden geçti. Hepsini bu milletimizin sayesinde aldık. He bütün ba- badireleri, bütün bize kurulan, bu millete kurulan tuzakları biz bu milletle aştık. Sayın Cumhurbaşkanımızın arkasında, AK Parti'mizin arkasında sadece bu millet var. Onun için aklı ermeyenler, buna bir fikir yürütemeyenler gayet tabii hayret ediyor. Niye hayret ediyor? Nasıl bu insanlar içine dolaşıyorlar? Gayet de güzel dolaşıyoruz. Gayet de güzel anlaşıyoruz. Çünkü biz bu insanların karşısına bir yalan söylemiyoruz. İki, ağzımızdan çıkan sözler kulağımızda duruyor. Ve burada biz insanlarımızla, yaptıklarımızla, yapamadıklarımızla bir gönül coğrafyasında insanlarla beraber bir çayı hep birlikte yudumlamanın zevkini alıyoruz. Dolayısıyla teşkilatlar olarak biz insanlarımız içinde gayet mutluyuz. Allah onlardan razı olsun. Onlar bizim arkamızda itici güç. Sayın Cumhurbaşkanımızın arkasında bu millet itici güç. Dolayısıyla bütün dünyadaki emperyalistlerden tutun da terör örgütlerine kadar hep bizim sesimiz eğer çok çıkıyorsa bunların karşısında işte bu Türk milletinin Sayın Cumhurbaşkanımızın arkasında olduğu için çıkıyor. Dolayısıyla bu milletten Allah razı olsun. Onlar var olduğu sürece bu millet de bu devlet de var olacaktır. Allah devlete, millete zeval vermesin diyorum. Herkese saygılar. Dönem bitişinin, okulların bitişinin son günü. Bugün çocuklarımız karne alıyor. Hepsine hayırlı uğurlu olsun. Ve e, karne almasıyla birlikte de camilerdeki hocalarımız, müftülüklerimiz camilere davet ediyor çocuklarımızı. Bu gayet olumlu ve pandemiden sonra özlediğimiz bir şey. Ee, yarın da biliyorsunuz benim kızım da dahil e, üniversite sınavlarına e, imtihanları var. Ben tüm üniversite sınavlarına girecek olan yavrularımıza başarılar diliyorum. Allah hayırlı yazılar yazsın. İyi insanlarla karşılaştırsın. İnşallah iyi bir meslek sahibi olup vatana millete faydalı insan olurlar diyorum. Saygılarımla.
Çay harici başka bir şey içen var mı?
Sen Rabbim gönlünden bakın daha oraya kadar yapacağız biz bunu. Devam ediyoruz lan şimdi.
Abi sen minibüsçülük yaptın. Allah rızası için soruyorum.
Bugün bu mevzuyu seçmemiz Peygamberimizin
En mağdur olan biziz. Bu hava ölçümü konutlarda yapılıyor. Burada yapılmadı hiç. Yapılmıştı belki, ben görmedim yani. Ben konutlarda görüyorum hava ölçüm cihazını. Buraya kurmuşlar caminin alt katına diye.
Allah'ın izniyle biz altyapıyı biliyoruz büyük şehir. Çok ufak tefek şeylerimiz var. Boru falan düşüyoruz saatlerden.
Hoş geldiniz.
Ben AK Parti İl Başkanı, ismim Mustafa. Bu kardeşimiz de İl Genel Meclisi Başkanı, köylerden sorumlu Çiğdem Günah.
Hmm.
Bugün Gümüşova'dayız. Cuma'yı burada kıldık Hacı Kadınlar'da.
Allah kabul etsin.
Bu tarafa geldik. Muhtar da dedi ki, bizim dedi bu yoldan başka şeyimiz yok dedi. Bu yolda sıkıntı yaşıyoruz dedi. Doğru mu söylüyorum?
Evet, doğru.
Doğru söylüyorsun. Tozdan falan kurtulmak istiyoruz değil mi? Evet. Yapacağız inşallah.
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 Sözünü aldık başkanımdan inşallah.
Siz Cumhurbaşkanımıza dua ettikçe, arkasında durdukça biz bu işleri yaparız Allah.
Ne demek yani, ne demek?